Adama takım elbise gönderiyor. Bunu giy diye. Ya adam aç aç. Beypazarı biz burada diyor. Adamın kömürü yok, yiyecek ekmeği yok. Başkan takım elbise göndermiş. Ya şu oldu mu? Niye? Çünkü sizin aranızda değiller. Ya seçildik nasıl olsa bu da böyle gider. Sayın Başbakanımız akşam güzel konuşuyor. Oylar hep bizim oluyor diye hizmetten uzaklaştılar. Bu dönem çok farklı bir dönem inşallah. 30 Mart akşamı, tabii biraz da kısmet işidir değil mi hocam? Allah kısmet ederse biz de sizlere hizmete talibiz inşallah. 30 Mart akşamı Beypazarı ve bölgemiz çok büyük bir değişim istiyor. Bu değişimi hep beraber gerçekleştireceğiz. Şimdi ben bu gezileri çok önemsiyorum. Dediğim gibi kuru kuru ya bana oy verin işte diğer partiler gibi gelmedik. Hem 30 Mart'ta köyümüz mahalle olacak. Onunla ilgili sorularınız varsa sorun. Bana soracağınız soru varsa sorun. Şahsımla ilgili, partiyle ilgili, işte köye nasıl hizmet verecek onunla ilgili, Sayın Mansur Yavaş'la ilgili ne soru soracaksanız hepsini sorabilirsiniz. Ben onun için geldim. Sizlerle işte hemal olayım, işte hasbihal edelim, konuşalım, istişare edelim diye geldim. Bana her türlü konuda soru sorabilirsiniz ki birbirimizi iyi anlayalım. Hani ortada da konuşuyorum şöyle boyumu görün diye belediye başkanı. Çünkü çok önemli bir seçim yapacaksınız. Bu seçiminizi bilerek yapmak istiyoruz. Sorusu olan varsa ben şimdi cevaplamaya hazırım. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. İnşallah 30 Mart akşamı hep beraber oluruz. Tabii muhtarlardan başlıyoruz. Sonra da hocalara geliyoruz. Hocam.